Dünyadaki en önemli hipnoz nedir biliyor musunuz? Söz, kelimeler. O kadar etkili ki. Şimdi size desem ki mesela hipnotik bir kelimeyle. Arkadaşlar, hak ettiğiniz hayatı yaşıyor musunuz? Emin misiniz? Bak şu anda nereye yönleniyor zihniniz? Acaba problemler var, negatiflikler var. Biraz daha devam edeyim, üç kelime daha söylesem yaşamınızdan mutlu olmayabilirsiniz. Eğer zihnimizi yönetebilirsek, inanın bana bütün dünyanızı yönetebilirsiniz. Bence en önemli konu. Biz zannediyoruz ki beynimiz çok akıllı. Doğru. Ama aklın bir yönetilmeye ihtiyacı var. Eğer bu aklı, bu müthiş beyni eğer doğru kullanmazsak başınıza en büyük belayı getirir. İnsan kendisine ait olan, verilmiş olan bu değerleri doğru ve güzel biçimde kullanmayı öğrenmeli. Yoksa bizim için son derece enteresan olur.